İlk bulmaca etkinliğimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu etkinlikte Lichess'in bizlere sorduğu 3 adet soruyu çözmeye çalışacağız. Analizli bir şekilde çözeceğimiz bulmacalardan önce tahtadaki taşların notasyonunu vereceğim. Daha sonra rakibin hamlesini söyleyip kendi hamlemizi düşünmeye başlayacağız. Sizlerden ricam lütfen soruları çözmeden önce videoyu durdurup kendi hamlenizi bulmanız ve daha sonra yine videoyu devam ettirip bulduğunuz hamle ile doğru cevabı kıyaslamanız yönünde. Bu şekilde yaparak bu etkinliğimiz sizler için daha da verimli olacaktır. Aynı şeyi ben kitap okurken de yapıyorum. Mesela Garry Kasparov'un Benim Sistemim kitabında, Benim Ustalarım kitabında diyagramın sonunda verilen hamleyi tahmin ederek kitabı kapatıp daha sonra kitabı açıp acaba doğru mu tahmin ettim şeklinde yapıyorum. Bu çalışmayı birçok büyük usta da öneriyor. İlk önce taşların notasyonunu söyleyeceğim sizlere. Daha sonra da soruyu çözmeye başlayacağız. İnşallah bugün 3'te 3 yapacağız. <clears throat> Beyazlar Şah Giresun 1, Vezir Adana 4, Kaleler Adana 1, Fransa 1, Atlar Ceyhan 3, Fransa 3, Filler Ceyhan 1, Giresun 2, Piyonlar Adana 2, Bursa 2, Denizli 4, Edirne 2, Fransa 2, Giresun 3, Hatay 2. Siyahlar Şah Edirne 8, Vezir Denizli 7, Kaleler Adana 8, Hatay 8, Atlar Ceyhan 6, Fransa 6, Filler Bursa 7, Fransa 8, Piyonlar Adana 7, Bursa 6, Ceyhan 7, Ceyhan 4, Edirne 6, Fransa 7, Giresun 7, Hatay 7. Kabul edilmiş Vezir Gambit'inin 8. hamlesi. Evet, bu Lichess'te oynanan 5+2 tempodaki 2000 seviyesiyle 1800 seviyesi oynanan bir oyun olmuş oyuncular arasında. Tahtadaki tehditlerimize baktığımız zaman Adana 4'teki vezirimiz Ceyhan 6 atını görmekte ve başka tehditimiz şu an için bulunmamakta. Yeni tehditler yaratmalıyız. Rakibin tehdidi ise yok şu anda. Adana 4'teki vezir aynı zamanda Ceyhan 4'teki piyonu da istiyor. Ama biz piyon almak yerine burada daha güzel bir hamle arayacağız.
Burada at Edirne 5 hamlesi olabilir. Çünkü hem vezir istiyoruz hem de Ceyhan 6'daki ata bakıyoruz. At Ceyhan 6 hamlesinden sonra aynı zamanda Giresun 2'deki filin de önünü açıp Bursa 7'deki fili istiyoruz. Ancak at Ceyhan 6, at çarpı Ceyhan 6 daha sonra vezirlerin önü açılıyor. Burada fil çarpı Bursa 7 mi yapmalıyız yoksa vezir çarpı Denizli 7 mi? Bence burada at Edirne 4, at Edirne 5, at çarpı Edirne 5, fil çarpı Bolu 7. Eğer vezirler karışılırsa at çarpı Adana 4 ile alırız. Sonraki konumda ise hem Denizli 4 piyonuyla Edirne 5 atını isteriz, hem de Bursa 7'deki filimizle Adana 8 kalesini isteriz. Onun için ilk hamlemiz at Edirne 5. Şimdi at çarpı Edirne 5 hamlesi geldi. Doğru bilmişiz ilk hamleyi. Rakip de at çarpı Edirne 5 yaptı. Biz burada fil çarpı Bolu 7 yapacağız. Rakibimiz vezir çarpı Adana 4 yaptı. Biz de doğal olarak veziri alacağız. Rakip kale Bursa 8 yaptı. Bu hamleye yapması, yani biz atı istiyoruz, o da fili istiyor ama bizim öncelik bizde olduğu için biz atı aldığımız zaman piyonla Denizli çarpı Edirne 5 yaptığımız zaman kale çarpı Bursa 7'ye Edirne çarpı Fransa 6 var. Evet. Denizli çarpı Edirne 5'e kale çarpı Bursa 7 oynadı ve atı alıp ilk sorumuzu biliyoruz. Bir alet öne geçiyoruz açılışta. Ve 1'de 1 yapıyoruz. İkinci sorumuza geçebiliriz. İkinci sorumuz yine bir açılış sorusu. Bu sefer 7. hamle. İsterseniz baştan gelelim bu sefer soruya. İlk hamleden gelelim. Edirne 4, Denizli 5, Edirne çarpı Denizli 5, Vezir çarpı Denizli 5. İskandinav açılışı ilk videomuzda attığımız yorumlarda gördüm. İskandinav savunması isteyen bir arkadaşımızı ve haftaya İskandinav savunması ile ilgili de bir video gelecek. Vezir çarpı Denizli 5'e at Ceyhan 3, Vezir Adana 5, Denizli 4, at Fransa 6, at Fransa 3, Fil Giresun 4, Fil Ceyhan 4, Edirne 6, Fil Denizli 2 ve at Ceyhan 6 sıra beyazlarda.
Buradaki tehditlere baktığımız zaman Deniz 2'deki filimizin Adana 5'i gördüğünü söyleyebilirim. Vezir Adana 5'te. Yani atı açarak bir yerlere saldırabiliriz. Burada da at Bursa 5, at Deniz 5 hamleleri mantıklı olabilir. Neden ilk bu karelere baktım? Çünkü at Bursa 5 ve at Deniz 5'ten Fransa Ceyhan 7 piyonuna bakıyor. Ama şimdi at Bursa 5 gelirsek vezir Bursa 6'ya gidecek ve Ceyhan 7 piyonunu tutmaya devam edecek. Ama burada at Denizli 5 gelirsek hem açarak fille Adana 5'i isteyeceğiz. Hem de vezirin Bursa 6'ya gelmesini engelleyip aynı zamanda Ceyhan 7 piyonundan şah kale çekeceğiz. Onun için doğru hamlemiz at Denizli 5. Evet, rakip fil Bursa 4 geldi. Bir vezir istiyorduk. Vezirin önünü kapadı. Burada Bursa 4'ü Ceyhan 3'te kovabiliriz. Kovduğumuz zaman rakip atı alacak. Piyonla Edirne çarpı Denizli 5 yapacak. Buna da Ceyhan çarpı Bursa 4. Yine vezir isteyeceğiz. Ama aletler değişmiş olacak. Henüz bir şey çıkmadı. Ama burada fil çarpı Bolu 4'ten sonra vezirle alırsa alamıyor. Vezirle alamıyor. At çarpı Bolu 4 yaparsa burada vezir Denizli 2 gibi bir hamle var. Ve atı açmadı alıyor. Önce filleri kırışıp daha sonra Ceyhan 3, vezir Denizli 2 olabilir. Ya da şöyle olabilir. Atla alabiliriz fili. Rakip mecburen atla alacak çünkü vezirle alamayacak. At çarpı Bursa 4, at çarpı Bursa 4'ten sonra Adana 3 çıkıp atı düşürebiliriz. Vezir Deniz 2'den daha güçlü bir hamle Adana 3. Burada atla almak doğru tercih. Evet, direkt soruyu bildik burada. Rakip hamle yapmadı. Üçüncü bir hamleyi. Eğer yapsaydı burada motorda 3.4 gösteriyor. Beyaza veriyor üstünlüğü. At çarpı yapsaydı burada Adana 3 vardı dediğimiz gibi. Ve at düşüyordu. En fazla at çarpı Ceyhan 2 ile şah çekerdi. Biz de vezirle alıp soruyu bilirdik. Evet, 2'de 2 yaptık. Ve son sorumuza geldik.
Son sorumuz bu sefer 23. hamle olduğu için konumu sizlere beyazlardan itibaren söyleyeceğim. Beyazlar Şah Giresun 1, Vezir Giresun 4, Kale Adana 1, Kale Hatay 3, Vezir söylemiştim. At Denizli 2, Fil Edirne 3, Piyonlar Adana 3, Ceyhan 3, Fransa 5, Giresun 2, Hatay 2. Siyahlar Şah Giresun 8, Vezir Bursa 7, Kaleler Ceyhan 8, Fransa 8, At Ceyhan 4, Fil Fransa 6, Piyonlar Adana 6, Bursa 5, Denizli 6, Edirne 5, Fransa 7, Giresun 7 ve Hatay 7. Rakibimizin son hamlesi atı Bursa 2'den Ceyhan 4'e gelmek olmuş. Sıra beyazlarda bir materyal kazancı ya da gördüğünüz gibi şu anda Vezir Giresun 4'ten Kale Hatay 3'ten şaha bir saldırı, belki de bir mat arayacağız. Materyal kazancına baktığımız zaman zor görünüyor. At Ceyhan 4'ten Edirne 3'ü istiyor. Kalemiz Edirne 3'ü tutuyor. Aynı zamanda Denizli 2'ye bakıyor at. Filimiz Denizli 2'yi tutuyor. Buralar sağlam görünüyor. Alışlara baktığımız zaman kale çarpı Hatay 7, şah çarpı Hatay 7, vezir Hatay 5'ten şu anda bir şey çıkmıyor görünüyor. Peki mat isteği yapabilir miyiz? Vezir Hatay 5 direkt. Burada da Hatay 6 ile matı engellemeye çalışabilir mi? Fil çarpı Hatay 6, Giresun çarpı Hatay 6, vezir çarpı Hatay 6'dan sonra mata çare var. Aslında kaleyi kaçabilir. Burada biraz daha baktığımız zaman vezir kanadında bir şey göremiyorum ama şah kanadında mutlaka bir şey çıkacaktır. Burada at Edirne 4 gibi bir hamle var. F6'daki fil açmazda olduğu için atla tehdit edebiliriz. Aynı zamanda vezir Edirne 4'ü görüyor ama Giresun 4'teki vezirimiz atımızı tutacaktır. At Edirne 4'e de yapabilecek fazla bir hamle, yani ya fili kaçacak Edirne 7'ye, Denizli 8'e ya da Şahı Hatay 8'e gidip açmazdan kurtulmaya çalışacak.
Baktığımız zaman at Edirne 4 doğru hamle gibi görünüyor. Çünkü merkeze bir at süreceğiz ve denizaltı piyonunda at Ceyhan 4 tutsa bile onu isteyebiliyoruz. Aynı zamanda atımızı Giresun 5'e aktarıp buradan güçlü bir saldırı yapabiliyoruz. Hatay 7'ye. İlk hamlemiz at Edirne 4 olmalı. Evet, rakibimiz vezir çarpı Edirne 4 yaptı. Vezirini verdi. Biz de veziri alacağız. Evet, bu soruyu da doğru bildik ve 3'te 3 yaptık. Puanımız 2075 oldu. Ama benim merak ettiğim burada niye vezir çarpı yaptı? Daha iyi bir savunma yok muydu? At Edirne 4 geldiğimiz zaman bilgisayar burada mesela fil denizi, fil Edirne 7 gittik. Vezir Hatay 5, Hatay 6 ve fil çarpı Hatay 6, feda, Giresun 6, Fransa çarpı Giresun 6. Mesela F ile alırsa zaten mat oluyor. Vezir çarpı Giresun 6'dan sonra mat olacak. Evet, at, fil ve ağır taşların şah kanadına bakmasıyla birlikte piyonumuz da yakın oraya. F5 piyonu. Güzel bir bulmaca etkinliğinin sonuna geldik. Yarın 10 artı 10 maçımız var. Yine burada Lichess üzerinden oynayacağız. Apricot 44N nickimle Malatyalı olduğum için bu nick'i koydum. 10 artı 10 tempoda ilk maçımızı yapacağız sizlerle. 2175 puanım var orada. 2200 olmaya çalışalım üst üste kazanarak. Yarın bir maç yapacağım. 10 artı 10 tempo uzun sürdüğü için ama ilerleyen maçlarda 2200 olacağız inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve satrançla kalın. İyi günler efendim.